Arkadaşlar merhabalar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Bugün çok güzel bir kafedeyiz. Kafe, e, kedi kafe. Bulunduğumuz bölge daha çok e, öğrencilerin olduğu bölge. Yani üniversite yakın bölge. Burada e, kafe çok. Kafe çok olduğu için e, tüm işletmeciler farklı bir konsept yapmış. Burada da burası da kedi kafe. Yani kedi e, sevmek isteyenler buraya e, kedi sevmeye gelebiliyor. Hem kahvesini çok rahat bir şekilde içebiliyor. Çok değişik e, cins kediler var. E, eğer ki bir gün yolunuz da sizin e, bu tarafa düşerse Hongdae bölgesine, hemen istasyona çok yakın bir yerde burası. Buraya geldiğinizde mutlaka kedi kafeye uğramanızı tavsiye ederim. Tabii birçok kedi kafe var. Biz bir tanesine e, gelmek nasip oldu. E, şimdi sizlere içerideki kedileri göstermek istiyorum. Göstereceğim. Çok cins, çok değişik kediler var. Tabii bizim de e, Van kedimiz var. E, çok güzel bir Van kedimiz var. E, tabii kedilerle alakalı e, yorumlar yazabilirsiniz. E, beğenip beğenmenizle alakalı. Veya bildi, ben cinslerini bilmiyorum. Eğer siz cinslerini biliyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Umarım güzel video olur. Videoya başlayacağım. Önce bir kahve içeceğim. Ondan sonra başlayacağım. E, girişte on bin won ücret aldılar. E, on bin won ücret ödüyorsun. Yanında içecek free. Yani içeceğe bedava veriyorlar. Bu şekilde e, kafeye geliyorsunuz. Zaten açıklama kısmına da e, kafenin e, detaylı açıklamasını bırakacağım. Adresini bırakacağım. Çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Evet. Sözü fazla uzatmadan videomuza başlayalım arkadaşlar. Şu an kedilerimiz uyuyor. Kıyamam onlara. Zaten gözü rahatsız galiba biraz. Canı burada uyuyor. Çok güzel, çok şirin bir kedi kafe. Çok değişik cinslerden kediler var. Tabii cinslerini herhalde şurada yazıyor. Hangi cins oldu? Bakmak lazım aslında hangi cins kedi olduğunu. Hemen şurada da kediler var. Şu gözlere baksana, çok güzel. Çok da... Hemen şurada da var. İki tane. Şurada bir tanesi ceketin içerisine girmiş uyuyor. Ya arkadaş. Çok tatlılar ya. Pist. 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 Gel pis pis. Kedi. Kedi. Koyani. Pis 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 pis. Pis pis pis. Gel pis pis. Pis pis. Bu da kedi el alemin çantasını karıştırıyor bak. Bak. Pist. Lan bırak millet çantasını. Lan.
Bak burada milletin çenesini karıştırıyor. Miau. Gel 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 gel. Galiba bak ağlıyor ya. Niye ağlıyor ki bu? Ya gözleri rahatsız ya da ağlıyor. Baksana şuna. Ay garibim benim. Sen niye üzüldün he? Sen niye üzüldün he? Sen niye ağlıyorsun bakayım? He? Şöyle bakayım. Bak bunlar kardeş galiba. İki tane var. Gel. Gel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel. Ha, sen çıksana dışarı. Niye çıkmıyorsun dışarı? Hı? Gel. Gel buraya. Gel. Pis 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 pis. Gel. Kedi. Kedi. Kedi buraya gel. Kedi. Kedicik. Ana. Kutuya girmiş. Sen bunun içine niye girdin? He, sen bunun içine niye girdin? He? Sana bunun içine gir diyen kim? Şu gözlere baksana ya mübarek, maşallah maşallah. Puh, maşallah. Gel. Gel. Bak bak buraya bak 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 bak. Bak bak bak. Oğlum bak buraya baksana. Buraya bak. Gel. Sen niye girdin buraya? Bir tane buraya girmiş bak. Gel.
Kedicik. Hiç kaçmıyorlar ya. Burada var. Ama bir kedi. Hasta galiba biraz. Bu nasıl yatma lan öyle? Bu kedi de çok güzel. Çok tatlı bir kedi. Hı? Sen niye böyle masum masum duruyorsun he? Hı? Sen niye böyle masum masum duruyorsun he? He? Sen adın garip olsun mu? Senin adın garip olsun mu? Hı? Garip kedi. Ama hep sidik kokuyoruz. Her taraf sidik kokuyor. Sen orada var bak. Lan buradan kahve içecek ama adamın el ayağı her tarafı kıl. İnşallah boğazımıza gitmez kıllar. Adam hem kedi elliyor hem kahve yapıyor. Pasta kek istersen onu yapıyor. Deme lan. Kedi bu aslan gibi lan gel. Gel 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 gel. Gel gel. Kendini elletmiyorsun oğlum. Kendini elletmiyorsun gel. Gel. Heh. Gel. Biraz sen gel. Bak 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 bak. He, oğlum sen de mi yiyeceksin? Sen de mi yiyeceksin? He? Al. Sen var ya sen. Al.
Hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true.